Herkese merhabalar, ben Ömer. Bugün arkadaşlar değişik bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. 3 boyutlu Clash Royale diye biliyorsunuz çoğunuz. Bir oyun motoruyla yapılan işte Clash of Clans, Clash Royale çakması değişik böyle 3 boyutlu bir şey. Benim hoşuma gitti ya, böyle güzel ama şu an arkadaşlar bir Clash of Clans köyündeyiz. Fakat yandaki şu teleport bölgelerinden birinci ve dördüncü arenaya ışınlanabiliyoruz. Fakat bir boş gözüküyor şu an. Bildiğimiz boşluğa düşüyoruz. Fakat Arena 4 yani Pekka'nın oyun evi bizdeki duruyor. İşte o şey vardı ya, Clash of Clans filmlerindeki Clash of Clans köyün dışındaki arena burası oluyor. Bir de bir köyümüze bakalım önce. Bir de şöyle bir durum var. Gerçi bizim birliklerin yeri ama L'ye bastığımız zaman balon yok şu an. Fakat büyücü, barbar, default da bu oluyor. Ve Sparky var, kıvılcım var yani. Şu an kıvılcım oldum. Böyle yanında bir bazen görüyorum videolarını. Bazı arkadaşlar çekiyor videolarını. Sadece görüntü bu. Hiçbir özelliği yok. Sanmayın bu da kara iksir sonrası değil mi? Vurduğunuzda sadece geri tepiyor fakat pek bir anlamı yok. Bir de bu şekilde bayağı bir yavaş. Ben büyücü bayağı sevdim. Büyücü güzel. Büyücü bu şekilde. Biraz şaşı bakıyor ama büyücü bildiğiniz gibi ya. Bir de zaten ateş fırlatıyor. Fireball bildiğiniz Clash Royale'deki görüntüyü almışlar. Bunlar bizim köyümüz olduğundan bize saldırmıyor. Fakat dışarıdaki ordu birlikleri bize saldırıyor. Mesela şu top nerede toplar? Top vardı demin. Bu neydi? Bu laboratuvar mıydı? Laboratuvar. Girdim şu an. Ve takılıyorum içeride. Şurada aşağıya giremiyor. Sadece görüntü olarak yapmışlar. Nerede o şey vardı? Felaket kulesi falan vardı. Top vardı. Havan vardı. Bize saldırsın diye bekliyorum şu an. Ne onları bir bulabilsem. Şu an bu benim köyüm. Bir de şeye gideyim ya. Merkez binaya gideyim. Hiç bakmamıştım oraya. Keşke bunları da kırabilsem. Bunu artık kim yapmışsa merak ediyorum. Sırf böyle eğlencesine yapmış ya. Girebiliyor musun içine? Lan gir içine gir. Bak bu giremiyor da barbar belki girebilir barbar. Bu hiç girmez lan. Köy binasına giremiyor. Şu an bu gördüğünüzde barbar oluyor. Ses yok. Barbarın sesini abi koymamışlar ya niyeyse. Abi hiçbir yerden giremiyorum. Şu altın yerine atlayabiliyor mu? Tabii ki atlayamıyorum da ben bir büyücü olayım yine. Büyücü güzel. Hem ateş mateş çıkıyor. Bak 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 şu karşı bak karşı. Karşı düşman felaya cehennem kulesi oluyor değil mi? Clash of Clans'ta. Bunlar bize saldırıyor fakat ölmüyoruz niyeyse. Dal bana. Şu yandaki canım.
Bildiğin şu an eksire doğru gidiyorum fakat ölmüyorum. Top bana saldırıyor muydu? Top döndü şu an bana. Dalma lan. <laughs> Top şu an bana saldırıyor fakat can gidiyor mu? Denk gelmiyor galiba. Bir de şey vardı. Nerede o havan? Lan Tesla çıktı. <laughs> Tesla bayağı şekil oluyor. Baksana bak. <laughs> Tesla vurduğunda şekilden şekile gidiyor da ben Tesla'dan korktum lan demin. Böyle gelince bir anda. Ondan lan havan <laughs> top fırlatıyor. Başka ne vardı? Şey yok muydu? Neydi onun adı? Büyük bir silah vardı ya. Var mı başka bir havan? Bak yine yakındakine saldıramıyor havan. Şu karşıda gördüğünüz şey ise, yani büyük olan şey ise birazdan gideceğimiz arena. O ne oluyor işte? Pekka'nın oyun evi olarak geçiyor. Ne başka bir silah var mı böyle bize saldıran bir mob? Onlara bakıyorum. De Sparky bayağı eğlenceli. Bir de balon var fakat balona şu an tıklıyorum ama bir şey çıkmıyor. Sanırım daha balon olmamış. Yakında bunlar da öyle zevkine yaparlar fakat markete falan çıkmaz bu oyun. Çünkü oynamak için bir şey yok. Keşke böyle bak dur. Keşke böyle bir oyun olsa Clash Royale. De işte o zaman da mobil olmaz. Çünkü bayağı ağır olur. Bizim Clash Royale kaç megabayt? 89 megabayt mıydı? En fazla 100 megabaytlık bir oyun. Bir barbar olayım ya. Barbar daha bir şekilde gidiyor. Bir de şu an gidelim ya. Bir boş değil mi? Şu an boşluğa düşüyorum. Biri yapmamışlar. De ben nereye geldim? Bilin şu an barbar kulübesindeyim. Biliyorsunuz değil mi? Var mı başka böyle girebileceğim efsanevi arena falan? Şuna saldırayım. Pompa kırılmıyor. O ses çıkardı lan. Bildiğin ses çıkardı. Ses çıkartabiliyor muydu bunlar? Ben demin oraya nasıl gideceğim deminki yere? Vardı ya bizim Arena 4 Pekka'nın oyun evine ışınlandığımız yer. Heh. Tamam. Arena 4. Şu an Pekka'nın oyun evindeyiz. Fakat dışarıdaki lavlar bizi yakmıyor muydu? Yok. Zaten çıkamıyorum dışarıya. Şu karşıdan köyü görebiliyor mu? Bizim köyü. Şu boşluktan girsem. Şu an seyircilerin olduğu yerdeyim. Hani var ya bizim Clash Royale arenasında millet burada izliyor. Fakat krallar da dövüşüyorlar dışarıda ha. Ben o yukarı kralın kulesine atlamak istiyorum. Fakat oraya atlamak kazığa mı çıkmam lazım? Ne yapmam lazım oradan? Ben demin bayağı bir uğraştım, çıkamadım yukarıya.
Belki şu an çıkarız, belli mi olur? Bak şu yukarı çıksam. Gerçi pek bir şey değişmeyecek ama. Yok abi yok. Buradan Kral Kulesi'ne çıkamıyorum. Maalesef lavlar bizi yakmıyor. Demin zaten bunu görmüşsündür Pekka'nın oyun evini. Pekka'nın zaten başı duruyor şurada. Ve ağzından lavlar çıkıyor. Buraya çıkabiliyor mu? Sırf görüntü diye yapmışlar. Karşımıza bir düşman, bir yer, bir rakip yok herhalde. Bilmiyorum, varsa yer yazın. Şu an kıvılcım oldum. Patlıyorum. Haydi. Kral Kulesi direkt yıkıldı. Maç bitti. <laughs> Maç bitti aga. Bir de yani bu işin garibi kendi kulemin oradan vurdum ha. Zıplıyor lan Sparky. Zıplayan Sparky. Haydi. Madem o karşıya geçmek için ben bir şöyle bir saldırayım geriye doğru. Şöyle. Çünkü ben yürüsem 5 saate gideceğim oraya. Heh. Şu an maç sona erdi. Arkadaşlar bir de Kral Kulesi yıkıldı fakat diğer kuleler hala sağlam duruyor. De yine güzelmiş ha. Şu kırılsın. Bunu kır. Bunu kır. Kırdı vallahi. Bir değişelim bakalım bir daha. Büyücü olayım bakayım.
Fireball. Fire.
Tam dökülmedi ama kendi kral kulemi kırabiliyor mu? Kırmışım zaten baksana. <laughs> Fireball diyoruz.
Fire.
Şimdi kim yendi abi?
Fireball.
Tüm kuleler kırıldı.
Fire.
Şimdi bir de kötü yanı, her yeri kırdım. Diğerleriyle nasıl deneyeceğiz? Ben de onu merak ediyorum. Bir de bunlar daha çok kırılıyor mu?
Fire.
Daha çok kırılmıyormuş. Bir de şey deneyelim. Diğer elemanları deneyelim bakalım. Sıfırladı mı şu an? Sıfırlamıştır inşallah. Aynen sıfırlamış. Bir de şey deneyeyim şöyle. Barbar deneyeyim. Şu default ne yapıyor ya? Bu saldırıyor mu? Yok, bu saldırmıyormuş. Şurada bir barbarı seçeyim ben. Barbar. Bakalım tek barbar kral kulesini indirebilecek mi? Git lan dal. Ya barbar vuramıyor niyeyse kuleye ya. Kıvılcım muazzamdı. Kendi kulem diyeyim diye mi dalmıyor ki acaba? Bir şey vardı ya bir ara, köprü kırılabilir mi falan diye. <laughs> Yalan dolanmış abi onlar. Bak abi kırılmıyor. Ama tek barbarla bu iş olmuyor abi. Böyle barbarlık yapma zamanı ama. Bak mesela vuruyorum vuruyorum. Ya bir tepki vermiyor. Keşke balon olsaydı. Balon çok iyi olurdu ya. Tek büyücüyle bir deneyeyim bakayım. Mesela şu an geri yerden vursam. Gerçi büyücünün menzili var mıydı bu kadar? Şuradan düşer mi? Oo. Abi ta nerelerden kırıyorum ben kuleyi ama. Şuradan vurayım. Merkeze. Gitmedi bak.
Fireball.
Kral Kulesi'ne doğru git.
Fireball.
Hadi bakalım git bir daha. Biraz daha yakınlaşayım.
Fire.
Bak yerde kaldı.
Fire.
Değil mi? Çok çok uzak oldu ya. Vurur. Oha, Kral Kulesi'ni yıktım. <laughs> Ta buradan Kral Kulesi yıkıldı. Fakat ses efekti yok. Bir de keşke üstüne kral falan koyaydınız ya birer tane.
Fireball.
Fena olmazdı yani. Ama bak Sparky favorim abi.
Fire. Fireball.
Çok güzel patlıyor vallahi Sparky. Bir de bunun linkini bırakacağım aşağıya. İsteyen arkadaşlar oradan da oynayabilir. Fakat zaten öyle pek bir şey yok. Bir de 500-600 megabaytlık bir şey. Bir de bu diğerleri zıplıyor muydu ya? Bunlar zıplıyor mu? Zıplıyormuş la bunlar.
Fire.
Şu şekilde zıplaya zıplaya Sparky. Bir koyayım bak şu an Sparky ile. Ben şöyle bir gerileyim bakayım nereye kadar vuruyor merak ettim ben. Kıvılcım. Ne oldu lan? Boşalttı bildiğim mermiyi. Vurayım mı? Oha! <laughs> Ulan Kral Kulesi yıkıldı. Görüntü iyi de. Ben şeyi merak ediyorum. Keşke böyle elit barbarları koysalar. Daha bir muazzam olurdu. Ben bu Kral Kulesi'ne dokunmadım ki hiç. Diğer kuleleri nasıl patladı vallahi merak ediyorum. Arkadaşlar oyun bu şekilde. Ya eğlenceli ama öyle pek yapacak pek de bir şey yok. Arkadaşlar bir şu kuleyi patlatayım da. Bir de şarjlanıyor abi, de şarjsız olmuyor. Bir koydum. Bir koydum öldü. Ölmedi. Ben biraz daha yakınlaşıyorum. Vurdum. <laughs> Bu şekilde patladı. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve tabii ki isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.